İlkay e, tabii ki yani bizim için futbolculuğu kadar tabii ki e, hem kişiliğiyle hem e, çok hızlı bir şekilde adapte oldu takımın içerisine. E, Şampiyonlar Ligi tabii ki e, herhalde Sané ile beraber e, en fazla olan oyunculardan biri Şampiyonlar Ligi maçları ve e, gerçekten galatasaray için, yani Galatasaray'a gelmek için de kendisi bu sene e, önemli bir gerçekten yani çaba sarf etti. E, kendi açısından Galatasaray'a gelmek için e, yani tuttuğu takım bir kere, yani tuttuğu takım olduğu için e, çocukluğundan itibaren burada olmak çok farklı onun için. Yani böyle bir hayali vardı, bu hayali yaşıyor. E, burada da yine gerçek biz çok önemli bir kadroya sahibiz, çok önemli oyunculara sahibiz, çok da önemli karakterlere sahibiz. Yani onların da İlkay'ı çok çabuk kabul edip içerine, iç, içlerine almasıyla birlikte İlkay'ın hem saha içi hem saha dışı tabii ki e, bizim için önemli bir e, figür oldu. E, ve son maçlarda artan performansı e, tabii ki sezona bizde başlamadı. E, tam hazır olarak bize aslında yüzde yüz hazır olarak gelmedi ama oynadıkça performansının yukarıya doğru gitmesi hem Galatasaray için hem de bizim için, takım arkadaşları için çok sevindirici. Onun burada olmasından dolayı çok mutluyuz.